Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Civcivimizin dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü bölümünde de kanat yapılışını, bir de gagasının yapılışını göstereceğim. Daha sonrasında da civcivimizin bacaklarını, kanatlarını dikerek civcivimizi bitirmiş olacağız. İlk başta kanadının yapılışıyla başlıyorum. Kanadının yapılışı için ilk önce yirmi dokuz tane zincir çekiyoruz ve ben onu çektim. Şimdi ikinci zincirden itibaren hepsine batarak burada yirmi sekiz tane sık iğne yapıyorum. Sıramın sonuna kadar burada, yani zincirlerimin hepsine yirmi sekiz tane sık iğne yapacağım. yirmi sekiz tane sık iğneyi bu şekilde yaptım. Daha sonrasında bir zincir çekip geri dönüyorum. Ve geri döndüğümde burada dibine batıp devam ediyorum. Burada da ikinci sıramda da yirmi beş tane düz öreceğim. üç tane geride kalmış olacak. yirmi beş taneyi ördüm. Tekrar buradan bir zincir çekip geri dönüyorum. Bu yirmi beşi tekrar örüyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Daha sonraki sırama geliyorum. Zincir çekiyorum ve dönüyorum. Zincir çekip döndüm. Buradan da yirmi iki tane düz örüyorum. Buraya geleceğim. yirmi iki tane öreceğim. Daha sonrasında zincir çekip dönüp tekrar yirmi iki taneyi bir kere daha örmüş olacağım. Şimdi diğer sırama geliyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Buradan da on sekiz tane öreceğim. Bakın şu şekilde göstereyim. Hep bu taraftan bir azaltma, yani azaltmalarımızı bu taraftan yaparak gidiyoruz. Bu başlangıç yerimiz olduğu gibi düz devam ediyor. Yani buradan on sekizi öreceğim. Zincir çekeceğim ve geri dönüp bir sıra daha on sekizi örmüş olacağım. Bir sonraki sırama geliyorum. Tekrar bir zincir çektim. Başlangıç yerime gelmiştim. Buradan da şimdi on beş tane bu tarafa öreceğim. Bir zincir çekip tekrar dönüp bu on beşi bu başlangıç yerime kadar getirmiş olacağım. Başlangıç yerime geldim. Şu şekilde tutayım. Daha sonrasında bir zincir çekiyorum. Döndüm. Ve buradan da on iki tane öreceğim. Buraya kadar. Sonra bir zincir çekeceğim. Geri döneceğim. Tekrardan on ikiyi öreceğim. Evet, başlangıç yerime tekrar geldim. Burada bittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü şimdi buradan tekrar bir zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Döndükten sonra burada on iki taneyi tekrar örüyorum. Bu kısmını kesmeyeceğim. O yüzden şimdi artırmalarımıza başlayacağız. Burada şimdi on iki taneyi örüyorum. on iki taneyi ördüm. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve dönüyorum. Bu dört tane zincirin ikincisinden batıyorum ve buradan üç tane sık iğne çıkartıyorum. dört zincir yaptığım yerden üç taneyi çıkardım ve bu tarafa doğru on beş tane örmüş oluyorum. Tekrar başlangıç noktama geri devam ediyorum. Devam ediyorum. Başlangıç yerime geldim. Tekrar zincir çektim. Dönüyorum. Burada bu on beşi buraya kadar bir örelim. on beş taneyi ördüm. Zincir çekip dönmüyorum. Tekrardan burada artırmaya devam ediyorum. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bu sefer dönüyorum. Buradan gene üç tane ilmek çıkartıyorum zincirimin üzerinden. Sık iğne yapıyorum yani. Daha sonra buradaki on beşi de örerek sayımı tekrardan on sekize çıkartıyorum. Bunu da sıramın sonuna kadar öreceğim. Daha sonrasında bu on sekizi tekrar buraya örüp geliyorum. Şimdi on sekizi ördüm. Arttırma yaptığım tarafa geldim. Artırma yaptığım taraftan buradan beş tane çekiyorum zincirimi bu sefer. dört, beş. Dönüyorum ve ikincisinden batarak buradan dört tane sık iğne çıkartıyorum. on sekiz tane de vardı burada. Toplamda yirmi iki sık iğneye ulaşıyorum. Ve sıramın sonuna kadar bunu buraya kadar devam edeceğim yirmi ikiyi. Daha sonra bir sırada buraya örüp tekrardan buraya geleceğim. Evet, yirmi iki yaptım. Şimdi tekrar burada artırma yapacağım. Onun için de tekrar dört tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Daha sonrasında düz devam ediyorum. Burada da sayımı yirmi beşe çıkarmış oluyorum. Düz öreceğim.
Sıramın başına kadar öreceğim. Daha sonrasında zincir çekip dönüp tekrar bu yirmi beşi öreceğim. Tekrar artırma yaptığım yere geldim. Buradan tekrar dört tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Burada da artırma, bu son artırmam oluyor. üç taneyi yapıyorum ve sayımı yirmi sekize çıkartıyorum. yirmi sekiz zaten sık iğne ile başlamıştık. Burada da yirmi sekiz sık iğne ile bitireceğiz. Bu tarafa doğru yapacağım. Başlangıç yerime geleceğim. Tekrardan buraya gelip burada bitirmiş olacağım. Evet, bu şekilde bitirdik. Şimdi buradaki bunu karşılıklı gelebilecek şekilde bütün hepsini bu şekilde katlıyoruz. Karşılıklı getireceğiz bunların hepsini. Şuradan bitirdiğimiz yer burası. Buradan ilk başlangıç yerimiz burasıydı. Buradan ikisini de alarak ilmek kaydırma yapacağız. İki ilmeklerimizi de alarak ilmek kaydırma yapacağız. Yani iki tarafı birleştirerek kanadı bu şekilde oluşturmuş olacağız. Böyle iki ilmeklerinden alarak bu şekilde böyle böyle buraları da yaparak tekrar buraya gelene kadar ilmek kaydırarak devam edeceğim. Evet, şuradan başladım. Buraya C C yaptım. Yani ilmek kaydırma, bu kenarını da yaptım. Şimdi buradan, bu ördüğüm yerden buradan da devam ediyorum. Onu da göstermek istedim sizlere. Buradan gene ilmek kaydırma yaparak devam edeceğim. Buraya kadar, buradan da bunları karşılıklı bu şekilde devam ederek buraya kadar ilmek kaydırma yapacağım. Evet, bu şekilde kanatlarının yapılışını bitirmiş oldum. Daha sonrasında bunları e, dikeceğim. Şimdi gagasının yapılışına geçiyorum. Gagasında şöyle bir örnek göstereyim size için yapmıştım. Bu şekilde bir gaga yapacağız ve daha sonrasında onu dikeceğiz. Şimdi turuncu ipime geçiyorum. Turuncu ipime de e, üst gaga için ilk önce bu üsttekini yapacağız. Daha sonra bu alttakini yapacağız. Onun için sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı yaptım. Halkamı birleştiriyorum.
İkinci sırama geliyorum. Bütün ilmeklerimin hepsine çift batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi iki sıra bu on iki ilmeği düz bir şekilde öreceğim, arttırma yapmadan. Evet, iki sıra ördükten sonra beşinci sıram oluyor. Şimdi beşinci sırama geliyorum. beşinci sıramda da bir tane tek, bir tane artır yaparak sayımı on sekiz sık iğneye çıkartacağım. Daha sonra altıncı sıramı da bir sıra düz öreceğim. Bir sonraki sırama geliyorum. Yani yedinci sıram oluyor. yedinci sıramda da artırmama devam ediyorum. Bu sefer artırmamda iki tane tek, bir tane e, artır yapıyorum. Ve sayımı yirmi dört sık iğneye çıkartıyorum. sekizinci sırayı da e, yirmi dört sık iğne olarak bir sıra düz öreceğim. Şimdi dokuzuncu sırama geliyorum. dokuzuncu sıramda da şöyle ilk önce bir tane yaptım, yerimi belirliyorum. beş tane yapıyorum. Yani yaptığımla beraber toplamda beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş oluyor. Sonra bir ilmeğe üç tane batıyorum. Yani bu W oluyor. Daha sonrasında on iki tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki taneyi de yaptım. Sonra tekrar e, bir ilmeğe üç tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra da kalan beş tane sık iğnem oluyor. Onları da düz bir şekilde örüyorum ve burada üst bu üst gaga bunun e, yapılışını bitiriyorum. E, alt gaga için e, bunu ipimi kısa kesiyorum.
E, alt gaga içinde şöyle sayıyı vereyim. Sihirli halka yapacağım. E, altı tane, daha sonrasında altı tane çift yapıp on ikiye çıkartacağım. on iki e, sık iğneyi üç sıra öreceğim. beşinci sıraya kadar örmüş olacağım. altıncı sırada da bir tek bir çift yapıp on sekiz sık iğneye geleceğim. Oradan sonrasında da ikisinin birleşimini göstereceğim. Alt gagayı da bu şekilde yaptım size belirttiğim sayılarda. Şimdi bunların ikisinin birleşimini göstereceğim. Onun için de şöyle söyleyeyim. Şurada W yapmıştık. Burada da W, yani bir ilmeğe üç kere üç tane sık iğne yapmıştık. Şimdi onları şöyle göstereceğim. Bunu alt kısımdan birleştireceğiz. Yani şuradan ayarlamasını yapabilirsek alttan dokuz tane ile birleştireceğiz. Şurada W yaptığımız yer belli. Onun yanındaki sık iğneden batarak buradan da bunu alacağız ve şu şekilde dokuz tane sık iğne ile böyle karşılıklı olarak birleştireceğiz. iki, üç, dört, bu şekilde beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Böyle birleştiriyoruz ve ipimizi uzun kesiyoruz dikmek için. Daha sonrasında bu kısımlarından bu şekilde bir ayarlama yaparak dikmiş olacağız. Bütün e, ördüklerimi de alıyorum ve dikim kısmına geçiyoruz. Evet, bütün parçalarımın hepsini aldım. Şimdi birleştirme zamanı. İlk başta şu kafayla alakalı yapmış olduğum işlemi size anlatayım.
Ee, önce bu alttan ip geçirdim. Şu gözünün kenarından çıktım. Daha sonrasında bu tarafa geçtim. Bu taraftan batarak aşağıdan tekrar çıktım ve gözlerine şu yanaklarının dolgunluğunu verdim. Onu yüz şekillendirme videolarından da bakabilirsiniz dilerseniz. Şimdi gaga kısmını da bu şekilde e, buraya dikeceğim. Tabii ki nasıl dikeceğimi herkesin dikiş teknikleri farklı olduğu için ben sadece bu şekilde göstereceğim. Şu kısmında burası birazcık böyle duracak ve şu e, W yaptığımız yerler yanlara gelecek şekilde dikimini yapacağız. Evet, gagasını bu şekilde diktim ben. Şimdi gövdesindeki dikiş kısımlarınıza geliyoruz. Şu şekilde. Şimdi kanatları buraya dikeceğiz. Bacakları da bu şekilde dikerek daha sonrasında da kafasını üzerine yerleştireceğiz ve örgümüzü bitireceğiz. Önce kanatlarını ve bacaklarını dikelim. Şimdi kanatlarını diktim. Daha sonra bacağının dikimine geçiyorum. Onun için ekstra bir ip e, aldım. Şimdi bu şekilde iğneyle tutturdum ama bunun dikilişini göstermesi birazcık zor olacak. Vücudun herhangi bir yerinden ipimle geçtim ve şu şekilde bu kenarlarından, buralarından böyle dikeceğim bunu. Şurada dikilmiş olandan göstersem daha iyi olacak. Yani bu şekilde dönerek dikeceğim şuralarından. Bunu çekerken dikmesi zor olacak. Bu şekilde ikisini de dikebiliriz. Biraz da olsa şöyle göstermeye çalışayım. Fikir olması amacıyla şu bir sıra sık iğneyi kendime baz aldım. Onunla bu şekilde buradan da bacağından da aynı şekilde sık iğneyi bir buradan bir gövdeden bacağın e, ovalliğine göre, yani şuradaki şu kısmına göre devam ediyorum dikişime. Bu şekilde bacakları birazcık daha az doldurursak dikimimiz daha kolay olacaktır. Ben biraz fazla doldurmuşum. O yüzden böyle devam edebiliriz dikime.
Evet, bunu bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Bacaklarını da bu şekilde diktim. Şimdi en son olarak kafayı yerleştirmesi kaldı. Kafayı da bu şekilde dikeceğim. Daha sonrasında da saç ekim kısmını göstereceğim. Kafa kısmını da bu şekilde diktim civcivimin. Şimdi şundaki gibi biraz saç ekeceğiz. Onun için de size şöyle göstereyim. Şimdi birazcık böyle ip hazırladım ben. Şimdi bunları hatta üçerli üçerli de yapabiliriz. Şimdi onun için şöyle tığımı alayım. Şimdi şu tepe noktasından şuradan böyle iki ilmekten geçireceğim. Tam buradan da onu iki, hepsini birden geçirip şu şekilde bu aradan geçireceğim ve şöyle çekeceğim. Şimdi bunları bu şekilde yapacağım. Şuradan mesela buradan bir tane yaptım. Bir aralıkta iki tane, sonra bir aralık biraz aralık verip e, üç tane, dört tane derken şu ön tarafında da şöyle az bir şey beş tane bu şekilde takacağım ve nasıl şu şekle getirdiğimizi de söyleyeceğim. Evet, bu şekilde saçları ektik. Şimdi e, elinizde eğer varsa kedi tarama tarakları, onlarla daha kolay oluyor. Benim elimde yok. Şimdi ben bunu bu şekilde bu tarak yardımıyla tarayarak sürekli tarayacağım ve daha sonrasında bu görünüme gelene kadar devam edeceğim taramaya. Daha sonrasında da keseceğim boyunu. Evet, tarayarak saçlarımızı bu şekilde yaptık ve boyutunu kendi istediğime göre kestim. Dilerseniz saçta yapmayabilirsiniz ve civcivimin yapılışını bitirmiş oluyorum. Şu şekilde tamamen size göstereyim. Diğeri de böyle. Şimdi elbisesini, yani elbise ve şapkasını yapmak isterseniz onu Instagram'da sayfamda ücretsiz tarif olarak yayınlayacağım. Nil Gurumik sayfasında e, oradan bakabilirsiniz. Onun için ek ayrıca bir video çekmeyeceğim. Şapkası da bu şekilde. Elbise de aynı şekilde. Ve böylelikle civcivimin yapılışını bitirmiş oluyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha başka e, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.